Bak bunu ayrı vuracağız. Bak bak. O ne bunun adı? Esma ne? Eren Ay mı? Eren Ay öyle bir şey bunun adı. Bak bunu ayrı vuracağız.
Eren.
Ali'ye bıçak atıyor. Kenan mı Eren Ay mı okuyamadım bir ismi bak.
Eren'e bıçak, Eren'e bıçak. Eren ayı bıçak oğlum.
Ah bak bunu ayrı vuracağız.
O gel.
Bak bunu ayrı vuracağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün katliamdayız. Yine katliam yapıyoruz. Allah'a şükür.
Marked a location.
Sağdan girdim ben.
Sandığı aç.
Lan.
Yapsana yapsana. Hı, içeride. Oy.
Lan bir bana gelin lan.
Beyler hemen geçiyorum. Baygınları tutacağım.
Kanka çok ters yerde kaldım ya.
Dikkat edin.
Aldım bir.
Bugs Bunny.
Doğu arkanızdayım.
Tamam.
Üst katta adam.
Gitti. Ha, Eren Ay. Ben sana ne dedim?
Ulan dolan dolan
Ben sana ne dedim? Bak seni vuracağım dedim. Sen lobide Ali'ye bıçak attın. Ben sana ne dedim?
Sen kimsin lan?
Seni vuracağım dedim. Seni ayrı vuracağım dedim. Bak seni ayrı vurdum. Gördün mü Eren Ay?
Sen kimsin? Neden?
Ağla bot.
Demedim ki bot.
Ağla bot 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 demedik mi sana?
Ben demedim ki bot.
Ağla.
Bekle biz oğlum. Bekle yine bekle.
Bak ağlama ağla demişim.
Gel lan erkek sen gel.
Ağlama. Bura ağlama duvara değil.
Bir saniye.
Bura PUBG Mobile. Adam geldi.
Geldiler beyler geldiler.
Gelenler var, gelenler var. Benim elim ıslık değil o yüzden.
Benim de öyle.
Bu ilk elim var.
Bir, İkinci.
Tarafı atladı.
Kit var mı kit? Kit. Bende kit yok beyler.
Yok kanka. Gel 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 Doğu.
Eyvallah. Adam geldi bir tane daha. Al, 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 al. Oğlum canımı bir bıraktı. Bu ne?
Biri daha var.
Helal.
Hop, o da gitti. Güzel.
Adam var adam var. Tara tara tara. Hah helal. Berkan. Bin arabaya Berkan. Bin bin bin. Bin geliyor. Yan koltuğa geç geliyorum ben.
Baygın.
Pompalısı varmış. Hemen alayım pompalı mermilerini. Duydunuz sesleri beyler.
Ali'ye destek.
Yanında araba sesi var.
Lan. Tamam. Gitti o da helal.
Araba mı süpürge mi ne lan o?
Ali harbiden destek atın bu arada.
Aldım bunu da. Aldım aldım, sıkıntı yok. Bir tanesi yukarıdaki moda doğru gittiydi galiba. Atakulübe'de mi?
Aa,
Marked a location.
info da atamıyorum ha.
Orada pus. Pus orada, tamam mı?
Marked a location.
Orada pus. Orada.
Tamam.
Darladım onu.
Helal. Beni kötü zorladılar ha.
Şurada da biri olması lazım ha.
Watch out!
Tamam. Aldım onu da. Aldım aldım aldım. Kaldırması var.
Doğa abi, Berkan abi ben iki dakika yemek yemeye gidiyorum. Annem çağırıyordu. 2 dakika annemin yanına gideyim geleyim.
Afiyet bal şeker şifa olsun canım benim.
Kardeşim afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Doğa abi tekrardan teşekkür ederim.
Aşağıda kayada.
Watch out!
Estağfurullah kankam, ne demek her zaman.
Aşağıda kayada açılıyor bize doğru.
Nerede lan? Ha. Oğlum bu yeşil sisin muhabbeti ne?
Watch out!
Şu tarafta da biri var. Dikkat et.
Ha önümde.
Yeleğim kıpırdı.
Helal.
Gelsin.
Ben alacağım onu.
Hayda.
Bot Vedat ya.
Arkadaşlar izlediğiniz
Adam azıcık çabalar direnir.
için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bakayım. Takımca biz toplam kaç kill aldık lan? Bakayım abi.
11, 24.
Neydi var?
Kaç?
24.
24. İdare eder. Gene haritanın yarısını biz temizleyelim. Maşallah. Devam abi devam.
Amına koyayım nasıl kaçtı?
Beyler kiti olan var mı kiti?
Ya bak biz kurttan kaçıyor.
Kiti olan.
Bir saattir onu kovalıyorum bir saattir.
Kit kit.
I got.
Bana diyor ki Yaman diyor.
Ha, güvenlik mi o?
Kanka o özel güvenlikti. Bana diyor ki bilir mi sence kız?
Ne bileyim o.
Oğlum bana kim vuruyor uzaktan uzaktan ya? Bak bana biri vuruyor beyler uzaktan. Kilimi alamadım. Bilmem. Neredesin?
Tamam geldim.
Johnny. Aha Johnny burada Johnny. Johnny burada.
Konuşuruz aşkım, ben eve erken gelirim.
Ne yapıyor lan? Bu bot mu gerçekten anlamadım.
Biz bu yavşak Berkan'la bayağıdır oynamıyoruz lan.
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum bu ara vaktim var ya.
Kanki bu aralar aynen çok denk gelemiyoruz. Benim hem kız ondan sonra üstüne oyuna sen geceleri girmiyorsun, ben geceleri sadece giriyorum adam akıllı.
Ya turnuvaya falan giriyorduk ya birkaç gündür.
Aynen bir de turnuva da vardı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben Dadaş'la bir dün oynayabildik adam akıllı.
Kral sen sıkıntılı mısın?
Oyuna
Bak gidecek bana ölecek. Çakala bak bak. Onu vuran gaydir. Aa tamam. Aramızdaki gay belli oldu.
<laughs> Geç söyledin.
Yok ben,
Geç söyledin.
Erkan G abi.
yok ben söyleyeceğimi söyledim abi.
Ben benim aynen öyle.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ben de söyledim. Berkan G'dir abi.
Aynen öyle.
Taliplerini bekliyoruz.
Söyledin.
<laughs>
Yalnız kaldırmalarda adam var bak, haberiniz olsun.
Vurunca söylediniz oğlum.
Kaldırıp duruyorlar sürekli birilerini.
Evet.
Ben de tezgaha düştüm bu arada.
Bak bu Ümit bayağı bir vuruyor, haberiniz olsun bu arada.
Ali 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 Ali. Ali Ali Ali. Ali tezgaha düştüm diyor lan bas.
Hmm.
Ali'ye raş raş raş.
Ali'ye oynayın.
Oy.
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 Vuruşu kaydetmeyince bu oyunu ben.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Bitti mi lan? Bitti mi?
Arap oyunu sildi abi. Direkt lobiye gitti direkt. Bu oyunu silmezse daha silmez.
Vallahi.
İnşallah oyun kaydetti bunu. Yoksa ben söverim bu oyunu.
Kaydettim kaydettim. Yok kaydettim ben, merak etme yavrum.
Kaydeder kaydeder.
Usul usul böyle vuruşlar atıyor.
Oy.
Yaman beni alsana.
Oğlum sen
Kaydetsin diye ama.
Beni alsana Yaman.
nasıl kaydediyorsun Ali'nin vuruşunu?
Bundan sonra adam vurmayayım mı ne yapayım dışarısı?
Ha, araba araba araba.
Hem ekran donar.
Oğlum bu şeyde Yaman süpürgede çok fazla silah sekiyor.
Tek racolar. Ha oradalar.
Ama böyle normal bir sekme değil bu arada, haberin olsun.
Yok onu ben de biliyorum. Onu ben de biliyorum. Aga. Aynısı bende dün oldu. Bana kız diyor ki aşkım diyor niye vurmuyorsun? Oğlum diyorum mermi gitmiyor ki adama.
Ha?
Aha önümüzde. Doğu vurursun.
Tamam.
Önümde. Köpeğe gidiyor.
Bak tak diye vurdum, gördün mü? Tak.
Allah. Aha.
Aa.
Bırakın lan bırakın. Kaldırsın lan kendini bırakın.
Aa.
Eşref tek midir?
Aa.
Kapışalım onu.
Oğlum Eşref değil lan Gürdal tekti.
Aa. Eşref tek. Aa. Bas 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 bas.
Eşref teki öldürdün lan.
Tamam. Oğlum gene bana öldü ya.
Oğlum çalmayın la.
Gene bana öldü. Oğlum 8 kilim var. 8. Ne demek çalma?
O yukarıda da beni onu benden kim çaldıydı? Sen mi vurdun?
Ali
Kıza bıçak
Onu ben 2 kere vurdum.
çaldı.
fırlattım.
Şey Yaman çaldı. Şey. Doğu çaldı Doğu.
Doğu aldı. Doğu
Ben onu 2
Onu da Doğu çaldı.
onu da Doğu aldı.
kere vurdum ama
Doğu'ydu Doğu.
Kıza vurdum vurdum Doğu'ya gitti öldü.
yukarıdayken teke tek... Hayır hayır, teke tek vurdum onu. Bilmiyorum.
Kızları boş ver bize ayıp olur yani.
Helal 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 helal. Son nerede? Son. Sonuncuları nerede abi? Bunlar takım.
Bilmiyorum.
Bu tek takımı lan. Eşref tek takımı.
O ne
Markette olabilir.
Bak Eşref tek saklanıyor.
döndüm be? Oğlum kız izleyince böyle oluyor. <laughs> Böyle bir şey.
Hadi bakalım. Onu vuran gaydir. Onu vuran gaydir abi.
Tamam.
G kim belli oldu.
Ama
Hayır.
We are number one.
Hayır oğlum, bu oyunun kuralı şöyle. Mesela onu vuran gaydir biri dedi ya, ilk diyen vurduğunda gay olmuyor.
Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür
Kadıköy bağımsız olduk amına koyayım.
8 lira bulduk.
ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi bakayım devam. Takım olarak kaç kill aldık abi? Bakalım.
37.
37 mi? Ne diyorsun ya? 37 oğlum?
kaç asistim var lan benim? Şu asistim varmış.
Harbi mi?
37.
Kele bak kele sen.
6 9 daha 15.
MVP olmuş kel.
9 daha 24. 13 daha 37 kanka.
9, 18, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Oy maşallah.